Hey amcaoğlu.
Ha ha.
Ne geziyorsun burada amcaoğlu ya?
Vallahi ev çıkmış, içim içime sığmıyor, evime bakıyorum.
İçine sığmıyor ya, kafana göre giremezsin ki amcaoğlu sen. Ha nerede çıkmış sana bu?
Üçüncü etap.
E üçüncü etap burası amcaoğlu. Sen taahhütname aldın Ziraat Bankası.
Yok.
Ya taahhütname alacaksın amcaoğlu. İki tane kimlik fotokopisi var sende.
Yok.
E yok nasıl e?
Sen halledersin.
Ya burası kırtasiye amcaoğlu, sen nerede çekeceksin?
E ben şimdi nerede?
Yani amcaoğlu gidiyor Ziraat Bankası taahhütname alıyor. İki tane kimlik fotokopisi amcaoğlu. Bir de sana öyle bir mesaj geldi amcaoğlu.
Geldi.
Her oraya mesajları IBAN'ına atacaksın parayı. Sonra geleceksin o arka tarafta sana anahtarı vereceğiz. Burada gezemez daha girmeyen evler var amcaoğlu, giremezsin.
E ne var yani, bir evime bakaydım.
Yok orada dışarıda mı amcaoğlu, fazla da gezme buralarda tam.
E yardımcı olsan ne olacak abi?
Yok, amcaoğlu Yardım ver. 5000 kişi var, kime yardımcı ol amcaoğlu?
E ne olur, insanlık ölmüş.
Yani bu Uzaktan bu evin bu taraftadır, apartman budur. O dediklerimi ya bana anahtar sen. Ev senin zaten amcaoğlu, ben evine çökmemişim.
E tamam, ben bir uzaktan bakayım.
Hele uzaktan bak.
Tamam.
Şeyleri getir, anahtarı vereyim.
Tamam.
Öyle gezme amcaoğlu, kafana göre gez.
Sağ ol.